Nasıl gireriz?
Küffarın bağrına hançer olup saplanmanın, İslam'ın asaletini, Türkleri, göğü.
Gayri savaşa yetişmemiz imkansız.
Şehzade Mehmet'i
Vakti geldi. Aslanlarım!
Suya tutulan ıslanır. Türkle savaşan
Kucakta duyurmak için gün bugündür.
Daha doğru olur sanırım.
Ateşe dokunan yanar.
Gün yiğitliğini yedi iklim, dört bu
Kaybeder.
De bakalım Ulubatlı. Konstantiniye'yi
Allah adıyla inletin.
hafife alıyorsunuz.
Dahi bir şehzade desek.
Nehir üzerinde bulunan tüm köprüleri yıkmışlar.